Omuzları indir biraz suya. Omuzları suya indir. Duygu.
Üç, iki, bir, hop. Ya, board'u tuttuk. Atlarken kafanın üstünde kalacak board. Kafanın üstünde öne eğik, suyun içine bir ayak öndeyken önce board'u atacağız. Tamam mı?
Bir, iki.
Uzat. Hazır. Evet. Döneceksiniz, tamam mı? Ondan sonra makarnalı ağzına bunların almanı çalışın. Tamam mı? Okey miyiz? Hadi bakalım.
Yüzme kursuyla ilgili
Ee, biz yirmi dört Haziran'da e, ilk dönemimize başladık. Bu yıl beş dönem olarak yapacağız kursumuzu. Ortalama e, eğitim sürelerimiz bir saat sürüyor. Günde e, yaklaşık beş yüz e, çocuk, yetişkin ve e, gençlere hizmet veriyoruz burada.
Ee, en küçük altı yaşında aldık bu yıl. Ee, ondan sonra yaş aralığımız yok. yetmiş yaşına kadar kursiyerlerimiz mevcut. Ee, dönem dönem yapıyoruz. Her dönemimiz iki hafta oluyor. Ee, gelen kursiyerlerimiz sekiz dersten yararlanıyorlar. Ee, bu dersler sonucunda da e, gerekli e, eğitimleri verip yüzmelerini sağlıyoruz. Sonuçta e, deniz kentinde yaşıyoruz. Yüzmeleri bizim için çok önemli. Burada gerekli eğitimleri verirken öncelikle e, birinci hedefimiz yüzmeyi öğrenmeleri. Bizim havuzumuz tam olimpik bir havuz. Onun için e, eğitimlerimizi gerçekten deneyimli hocalarımızla veriyoruz. Bunun haricinde e, gelen kursiyerlerimiz buradan gayet memnun ayrılıyorlar. E, ücretsiz veriyoruz eğitimlerimizi. Kesinlikle iki tane can kurtarımı, kurtaranımız var. E, dersler esnasında etrafta gerekli bütün önlemleri alıyoruz. Kesinlikle e, bu hizmetten bütün vatandaşlarımız yararlansın. Onun için biz bunu beş döneme uzattık. iki haftayla sınırlandırdık. Çok daha fazla insana e, fayda verebilmek için.
Burada balıklama atlamayı ve kulaç atmayı öğrendim. Yüzme temelini de burada öğrendim. Hocalarım bayağı iyi, hiç kızmıyorlar. Yani eğlenceli. Yani buraya gelebilirsiniz, güzel bir yer.
Çok güzel. Bize çok güzel şeyler öğretiyorlar. Eğleniyorum burada. Hocalarımıza teşekkürler ediyorum. Yüzmeyi burada öğrendim. Yüzmeyi bu- bilmeyenler buraya gelsin. Arkadaş ortamı çok güzel.
Şu an Macit Özcan'dayım. Burada yüzmemi geliştirmek için geldim. Kurs gayet iyi. Evet, yüzme öğrendim.
Çok güzel. Ben önce hiç bilmiyordum. Şimdi çok yapıyorum. Çok mutluyum. Çok güzel insanlar burada. Herkes tatlı, güzel. Ben o çok güzel yaptı.
Ee, arkadaşlardan duymuştum. Okulda gelip iki hafta yazıldık buraya. Çok sağ olsun hocamızdan da çok memnunuz. Çok güzel öğretiyor. Kızım da severek geliyor. Sabah erken saatte de olsa severek koştura koştura geliyoruz. Çok memnunuz gerçekten. Çok sağ olsunlar. Ücretsiz olması çok daha iyi. Hele bu ekonomik zorluklarda bize çok faydası oldu. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Bunun vasıtasıyla da gerçekten çok memnun kaldık. Bireysel kendimiz denize, havuza götürdüğümüz zaman da buranın derslerinin faydasını çok fazlasıyla gördük. Etrafımızdaki dostlarımıza, arkadaşlarımıza da tavsiye ettik. Bizim tavsiyemizden de buraya gelenler oldu. Onlar da memnun. Buradan belediye başkanımıza da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bence güzel bir projeydi.